Bir açıklama yapmadılar.
Yani eğer doğruysa inanın tiksiniyorum bu sistemden ya. Yani bir canın bedeli 40 bin lira. Ölen bir canın değeri, bakın sistem dünya artık öyle bir hal almış ki her şey para üstüne. Yani ölen bir canın bedelinin karşılığını 40 bin lira olarak kendileri belirliyor ve aileye eğer doğru ise böyle bir teklifte bulunuyor. Sustuklarına göre demek ki doğru bir şey bu veya hayır biz böyle bir şey yapmadık diyecekler. Bir canın bedeli 40 bin lira. Bir canın bedeli, geri getirilemeyen canın bedeli 40 bin lira, o kadar da ucuz değil. O kusura bakmayın yani iğrendiğim, tiksindiğim bu sistemden bu kadar da ucuz değil. Yani tabii şimdi dava var ama sevgili izleyenler bunun ne olacak sonunda? Sorumlu kim çıkacak? Sorumlu bulunacak mı, bulunmayacak mı? O da ayrı bir mesele. Kaç sene sürecek? 3 sene mi, 5 sene mi, 10 sene mi? Ardından verilen karar vicdana sığacak mı, sığmayacak mı? Onu da düşüneceğiz. O kadın ve o çocuğu ondan sonra ne elde edecekler? Tabii bilinmiyor maalesef. Mehmet Türkoğlu demiş ki işte Antalya'da herhalde o eyleme katılan vatandaşlardan biri veya bir 2B'si var bilemiyorum. Biz 2B'yi bedava istemiyoruz. Rayiç bedeli İstanbul Maslak'ta bir daire parasına satıyorlar. Sadece rayiç bedeli indirilsin. Zannedersem Antalya'daki o eyleme katılanlardan biri. İşte ne istiyorsunuz? O zaman milletvekillerini araya sokun. Yani bize de yazın. Ben de buradan duyurayım en azından. Çözüm makamı değilim ama bakın bu insanlar bunu istiyormuş diye ben buradan dile getireyim. Yine gönderilen o mesajda işçiysen demiş günahkarsın, işçiysen hiçbir şeysin demiş Sefa Hacı Softaoğlu gönderdiği mesajda. İstanbul Üsküdar'da bir işçi sitenin yük asansörünü tamire gitti sevgili izleyenler. Asansörün güvenlik halatı koptu. İşçi duvarla asansör arasında sıkıştı. Hayatını kaybetti. İşte bir iş kazası ve iş kazasının sonrasında tekrar yaşananlar. Çengelköy burası. 3 işçi 3 asansör tamircisi çalışmaya başladı. Sitede bulunan füniküler sistem yani yük asansörünün tamiratı için gittiler. Daha sonra öğlen yemeğine gitti bir ikisi. Ardından da bir arkadaş da orada kaldı. Kendi başına böyle güvenlik önlemlerini de almışlardı. Halatlar çekilmişti, işte calaskar takılmıştı vesaire. Ama daha sonra ne olduysa oldu. 700 kiloluk asansör 10 metre yükseklikten aşağıya doğru büyük bir hızla kaymaya başladı. Bu arada Kerim Hüseyinoğlu duvarla asansör arasında feci şekilde hayatını kaybetti.
Gencecik bir arkadaştı. 24 yaşında bir arkadaştı. Tabii bakın Kerim'in başına gelen bu olaydan sonra işçiysen diye bir soruyu soruyoruz. Ardında Kerim acaba sigortası var mıydı? Olması gerekir. Artı sigortası varsa tam mı yatıyordu? Tam olması gerekir. Bunların hepsi de akla geliyor. Mutlaka bununla da ilgili bir araştırma yapılacaktır. Yani olması gerektiği gibi olsa, bu soruları sormam zaten. Ama olması gerektiği olmadığı için biz bu soruları sormak zorunda kalıyoruz. Akla geliyor çünkü yaşadığımız diğer örneklerden. Çok ilginç bir haber Zonguldak'tan. Zonguldak biliyorsunuz maden yataklarıyla, maden ocaklarıyla bilinen bir yer. Maden ocağında işçiler mesai saatleri bitiminde ocaktan çıkmayarak eylem yaptı. Madenciler yetkililerin iş koşullarında iyileştirme